altı üstü bir yarış. Yiğit o gün bisiklet yolunda arkadaşlarıyla yarış yapacaktı. Bu yarışı ne zamandan beri bekliyordu? Mahallenin en hızlı bisiklet sürücüsü ben olacağım. Herkes bana özenecek. Üstelik en fiyakalı bisiklet de benimki diye kendi kendine söylenerek bisikletinin kilidini çözdü, apartmandan dışarı çıktı. Hırslıydı. Yarışı mutlaka kazanmalıydı. Yarış başladığında pedallara asıldı. Sürdü, sürdü fakat istediği olmadı yarışı açık ara kaybetti. Eve gelene kadar kendini yiyip bitirdi. Arkadaşlarının altı üstü bir yarış yiğit, bu kadar büyütme, birinci olmadıysan ne olmuş, dünyanın sonu değil ya diye teselli etme çabaları da bir işe yaramadı. Eve gelince tüm öfkesini kırmızı bisikletinden çıkardı. Tekmeleriyle jantlarını yamulttu, yepyeni boyalarını kavlattı. Birkaç tekme daha savuracakken hırsından yere düşüp oturdu. Bir süre sonra içindeki öfke fırtınası dinince neleri yıkıp geçtiğini daha net gördü. Tufandan kurtulan bir şehrin yıkılan sokaklarında, çamura bulanmış enkazeyizler gibi ayaklarının dibinde duran o çok sevdiği kırmızı bisikletine baka kaldı. Ellerini başının arasına alarak böyle bir yanlışı nasıl yaptım ben diye üzüldükçe üzüldü. Üstelik o kırmızı bisiklet için biriktirdiği harçlıkların üzerini babası tamamlamış, ve biricik oğlunun sevincini yarım bırakmamıştı. ''Ya babama ne diyeceğim şimdi?'' diye telaşlanmaya başladı bu kez. Dört döndü apartmanın giriş katında ama zarar verdiği bisikletini eski haline getiremezdi. Çaresiz bisikletini trabzanlara kilitleyip eve çıktı. Kapıyı babaannesi açtı. Torununun halini görünce ters giden bir şeyler olduğunu anlamakta zorlanmadı. Tatlı sesiyle, ''Yiğitciğim, gel de biraz konuşalım, dertleşelim.'' dedi babaannesine her şeyi bir çırpıda anlatan Yiğit bir yandan da pişmanlıkla ağlıyordu. Öfke ne kadar da yıkıcı bir davranıştı. Babaannesi, olan olmuş oğlum. Sen de öfkenin ne kadar zararlı bir davranış olduğunu acı bir tecrübeyle deneyimlemiş oldun. Bir musibet bin nasihatten iyidir der atalarımız. Bundan sonra adın gibi yiğit olasın. Her daim öfkene hakim olasın. Öfkeyle kalkma ki zararla oturmayasın diye teselli etti torununu. Tam bu sırada kapının çalınmasıyla telaşlandı Yiğit. Babası işten gelmiş olmalıydı. Üstelik bisikletin halini görmüş olma ihtimali yüksekti. Babaannesi, sakin ol oğlum, babacığına da dürüstçe anlat. Eminim bir çare buluruz dedi. Yiğit gözyaşlarıyla ve pırpır eden kalbiyle kapıyı açtı. Babası elinde bisikletiyle üzgün bir halde oğluna bakıyordu. Bu bisikletin haline oğlum demesiyle Yiğit'in her şeyi anlatması bir oldu. Konuşmanın ardından Yiğit elleriyle gözyaşlarını silip "Çok, çok özür dilerim babacığım. Çok utanıyorum. Öfkeme hakim olamadım. Yaptığım yanlışın bedelini ödeyeceğim. Mutlaka telafi edeceğim." Babası oğluna sıkıca sarıldı. "İşte benim oğlum. Bugün biraz daha büyüdü." dedi. Özden sayın. Kısaltılmıştır.